Hem bak ben kanalın adını da buldum. Neymiş o? Dehşet ekran. Merhaba arkadaşlar. Ben Duygu Keskin. E, kamerada da eşim Mert Keskin var. <laughs> Bu arada lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dehşet ekranı. Şimdi Türkiye'nin en büyük bir yerlerinden birine gidiyoruz. Oh. Kamera. bak. Çekmeyelim artık şöyle korku videoları. Gerçekten canıma yetti ya. Duygu ve Mert adlı genç çift, çekim sonrası kayıplara karıştı. Adı Zübeyir olan 9 yaşında yanlış bir çocuktan bahsederler. Köyün büyükleri bizi buraya girmememiz konusunda uyarırlardı buradaki karanlık büyülerin bizi etkisi altına alacağını söylerlerdi. Doğru bir tane. Bir ah! Dağıt, iki, iyi misin? Mert, Zübeyir'in tabutu olmasın mı? Ah! Duygu! Duygu! Nerede? nerede? Nerede bir şey var? Tabutun orada. Dur! Dur! 没道理。